Güneşli bir Eskişehir gününden herkese selam. Bugün nereye geldik Eda?
Sazova'ya geldik. Masal Şatosu'nu göreceğiz. Birkaç tane müzeyi gezeceğiz ve biraz turlayacağız. İlk kez geliyoruz. Çok bir bilgimiz yok burası hakkında.
Aynen.
Sizlerle birlikte biz de görüp öğrenmiş olacağız.
Aynen. Hem biz öğreneceğiz hem size göstereceğiz. Herkese iyi eğlenceler. Park girişinde hemen yan yana birçok kafeler mevcut. Gezmeden önce
Osmanlı macunu buyurun diye bağırıyor şu an birisi.
<laughs> gezmeden önce buralarda kahvaltı yapıp içeri girebilirsiniz.
<laughs>
Biz kahvaltı yapıp geldik.
Aa, dönüşte dondurma yiyelim.
Yeriz aynen. Biz kahvaltı yaptık. Şimdi biz direkt önce gezeceğiz. Önce görmek istiyoruz.
Evet, sonra dondurma yiyeceğiz. Hava güzel çünkü.
Burada da tren yolu mevcut.
Ya bu ne tren yolu? Biz de binelim trene.
Çocuk musun Eda?
Bana ne? Tren nereden biniliyor?
Oradan git bak bakayım ben orada mıyım?
<laughs> Gideceğim ki görürsünüz.
<laughs>
Videonun sonunda o trene binilmiş olacak. Hadi bakalım.
Göreceğiz. Bindirmeyeceğim. Dur.
Hadi bakalım.
Masal şatosu soldan gösteriyor. Masalgemisi sağdan gösteriyor. Oyun alanı 3-6 yaş Eda. Gel sen buradan gidiyorsun.
<laughs> Ay, masal şatosu sol mu?
<laughs> Evet.
Sola o zaman. Ah, Batuhan.
Bu da mini şato galiba.
<laughs> Ay, çok güzelmiş.
<laughs> Şatonun ucunu ben görebiliyorum. Siz de görüyorsunuzdur herhalde.
Ben görmüyorum.
<laughs> Yaklaşıyoruz gitgide. Eda ben seni sallayayım şurada.
Şatoya gireceğim ya.
Taktın şatoya. Şimdi masal şatosuna geldik ama yazılan saatlere göre normalde açık olması gerekiyor. Akşam 5 veya 6'ya kadar açık olması gerekiyor ama kapalı. Kimse yok. Biz de kapalını fırsat bilip biraz fotoğraf çekimi yaptık. Bir saat kadar. <laughs>
<laughs>
Şimdi biraz gezip parkı, ondan sonra tekrar deneyeceğiz girmeyi. Giremezsek de artık şansımıza.
Ya ama inşallah gireriz ya.
Yapacak bir şey yok. İnşallah. Şimdi biraz daha etrafı gezeceğiz.
Evet.
Şuraya bir geçelim dedim. Zaten Eda geçmeye başlamış bile.
Heyo.
Biz geldik. Kuçu kuçu. Bunlar nasıl çağrılıyor? Aa, ne yapıyorsun sen?
Aa.
Ne yapıyorsun lan?
Aa. <laughs> Ne yapıyor?
Oğlum ne yapıyorsun? Kıçını mı gösteriyorsun bize? Oğlum sen ne?
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun lan? Aa, ne buldu? Buraya gelin buraya. Şşt. Lo. Bunlar ne diye çağrılıyor Eda?
Ne bileyim ben.
Oo, bunlar bize küstü gidiyor. Yalnız çok güzel bir yer.
Balık var, balık.
Görebiliyor musunuz?
Şatoya giremiyoruz. Vazgeçtik. Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşım şey dedi, içinde sadece hediyelik eşya satan yerler varmış. Onun dışında bir şey yokmuş, çok bir kaybınız yok falan dedi. Tabii ben üzüldüm yine giremediğim için ama yani o bir tık rahatlattı.
<laughs>
Karnımız acıktı bizim gezerken falan. Şurada bir tane Kırım çi börekçisi diye bir yer var.
Evet.
Şimdi buraya girip çi börek yiyeceğiz. Bakalım dünkü kadar güzel miymiş?
<laughs>
Geçen videomuzdaki onu da izleyebilirsiniz. Arı geldi.
Ne geldi? Arı.
Bitti mi?
Gitti. <laughs> Nasıl, beğendin mi?
Hı hı.
Hangisi daha güzel? Merkezde yediğimiz mi bu mu? Kıyasla bakalım.
Aynı ki.
Aynen mi?
Hı, bir fark yok bence.
O zaman her yerde yiyebiliriz.
Ha.
Afiyet olsun. Tamam. <laughs> Evet, yemeğimizi yedik. Karnımız doydu. Toplamda 6, 3, 6, 9 tane çi böreğe ve 2 ayrana kaç para hesap ödedik?
32.
32 TL hesap ödedik.
Buraya çıkılıyor mu?
Uygun. Dur bir dakika, bir şey konuşacağım şurada. <laughs>
Buraya çıkılıyor mu?
Çıkılıyor mu? Bence çıkılmıyor. Bak öndeki şeyi koparmışlar.
Ha, çıkmayalım o zaman. İn.
Bence çıkmıyor, şimdi düşersin düşersin. Şatonun kulelerinin nereye temsil ettiğine dair bir tabela gördük. Onu da sizinle paylaşıyoruz.
Az önce içine girsek mi girmesek mi acaba yasak mı falan diye düşündüğümüz şey Nuh'un gemisiymiş bu arada.
Masal şatosuna giremedik. Biz de masal gemisine giriyoruz. Öğrenciye 2 TL.
Evet, aldık biletlerimizi.
Aldık biletleri. Şu an giriş yapıyoruz.
Evet, nasıl biletimizi okutacakmışız buraya.
Okut bakayım.
Dur.
Okut şunu.
Nasıl okutuyor? Okudu mu?
Okumadı. Şimdi okudu.
Şimdi okudu, geçeyim mi? Burası mı?
Geç bakayım. Burası.
Tamam. Kapansın. Bir şey değil mi? Bu kapanana kadar 10 kişi geçer.
Ben aynen geçmiştim ben şimdi. Okut bakayım.
<laughs> Bu kapanana kadar 10 kişi geçer. Aa, alttakine bak.
O ne ya, lan gerçek zannettim ha.
Çok gerçekçi çünkü.
Aşağısı da var.
Evet, aşağı inmek istiyorum ben. Gel. Korkunç değil mi Eda?
Çok inanılmaz bir yer burası.
Bak az önce senin kafana su damladı ya, buraya da damlamış.
Hamakların üzerine çıkmak. Yani tabii ki çıkmayın yani.
Çıkan var mı ki?
Çıkan var mı acaba? Şurada karga var, görebiliyor musun?
Evet.
Şurada da akvaryum var Batuhan. Halatlar var. Şurada kafes içerisinde bakayım ne onlar? Tavuk var. Ay çok gerçekçi. Tavuk çok gerçekçi duruyor.
<laughs> Hadi çıkalım, nasıl çıkacağız buna?
Aynen merdivenleri kullanacağız. Nasıl çıkabilirsin? İyi.
<laughs>
<laughs>
Küçücük gemi ama her yerini geziyor şu an Eda. Allah sığmadım.
Sanırım girmediğim hiçbir yer kalmadı.
Uçuyorum. <laughs>
<laughs> Vikingler. Ama onların bu kadar büyük gemisi yoktur. Kim olsun? Game of Thrones olsun o zaman.
Peki.
Ama sonradan yaptılarsa bilmiyorum. Ben daha 3. sezondayım. <laughs> Batuhan'ına iyi ki girmişiz.
Şatoya giremedik ama masal gemisine girdik. Onu
Masal Şatosu bu arada bu yıl kapalıymış. O yüzden giremedik.
da öğrenmiş olduk. Burası da tren biniş istasyonu. Ama biz daha trene rastlamadık.
Evet, birileri bekliyor. Acaba treni mi bekliyorlar?
Binemeyeceksin demiştim.
Kapalıysa binemem ama açıksa binerim.
Binemeyeceksin demiştim. <laughs>
Bakalım ya, ben soracağım şu güvenliğe tren nerede diye.
Yine Eda bir şeyler almaya çalışıyor.
<laughs> Eda hep bir şeyler alıyor.
<laughs>
Lanet olsun.
Yandaki sergiden bir tane ay taşı aldım. Kötü enerjiyi gideriyormuş. Daha enerjik olmanı sağlıyormuş. Rüyaları daha iyi hatırlamanı sağlıyormuş. Bir de böbrek problemlerini gideriyormuş. Öyle yazıyordu. Yani deneyelim doğal taş bakalım.
Deneyeceğiz. <laughs>
Rengi hoşuma gitti, o yüzden aldım. Taksana Batu.
Nasıl takacağım?
Şuraları kancalı.
Nasıl? Pandemi nedeniyle bilim müzesi de kapalıymış. Yani sadece açık olan yerler hayvanat bahçesi, minyatür gibi bir yer varmış ve masalgemisi. Hayvanat bahçesine girmeyeceğiz. Onun dışında minyatüre gireceğiz. Oranın da görüntülerini paylaşacağız sizinle. Hayvanat bahçesine neden girmek istemediğimizi tahmin ediyorsunuzdur.
Minyatür sadece uçak ve araba vardı ama araba minyatür değildi bence, normal boyuttaydı.
Uçak da minyatür değildi.
Uçak da mı öyle?
Evet.
Yani maket diyelim o zaman.
Maket, aynen.
Öyle diyelim. Onlar vardı. Şu anda Sazova Parkı'ndaki günümüzü tamamlamış olduk. Şimdi akşam çok güzel bir kafeye gideceğiz.
Evet.
Onun da görüntüleri birazdan geliyor. Şu anda Varuna Gezgin'deyiz. Eskişehir Şubesi'nde birkaç tane yeri varmış. Biz burayı yeni keşfediyoruz. Dünyanın dört bir yanını gezen gezginler yeme içme kültürlerini öğreniyorlar. Daha sonra o kültürler doğrultusunda bir kafe açıyorlar. Ve bu kafeyi de kendi oradan getirdikleri eşyalarla süslüyorlar.
Aynen öyle.
İçerisi inanılmaz güzel, yani aşık olduk.
Evet. <laughs>
Her şeye böyle 10 saniye bakıyoruz. Her nesneye 10 saniye boyunca bakıyoruz. Acaba hangi ülkeden geldi diye.
Aynen.
Çok güzel bir yer. İstanbul'da da varmış. Biz bilmiyorduk. O yüzden
Dönünce de gideceğiz direkt oraya da. Aynen.
İstanbul'daki şubesine de mutlaka gideceğiz.
Aynen. Ve kafeyi açtıktan sonra da gönüllü olarak gezginler de destek çıkmış. Tüm bu işte tabak, çanak, bardak artık ne olursa hepsini kendileri de vermiş. Bayağı güzel bir ortam var içeride.
Evet, çok keyifli, çok sıcak bir ortam.
Gelin şimdi içeriye bakalım.
Nasıl buldun kafeyi de?
Çok güzel. Tam bize yakışır yani. Gezgin ruhumuzu o kadar güzel temsil ediyor ki inanılmaz. Biz de evde magnetlerimizi biriktiriyoruz. Şimdi bunları görünce dedim ki Eda, magnet dışında da şeyler de almalısın. Hani düşünsenize evimi böyle burası gibi kurduğumu. Harika. Bu proje değerlendirilsin.